Merhaba, ben Tuğba. İnşaat mühendisliğinde okuyorum. Bütün arzum mezun olduğumda daha güzel, yaşanabilir ve çevre dostu projelere imza atmak. Ama bu bölümü okumak istediğimi söylediğimde çok fazla olumsuz yorumlar aldım. Herkes, olmaz canım, o erkek mesleği, sen yapamazsın dedi. Oysa ki ben aklıma koyduğumu yapmam gerektiğini daha ilkokuldayken öğrenmiştim. O zaman da sınıf başkanı olmak istiyordum. Ama arkadaşlarım beni seçmez diye endişelerim vardı. Bunu öğretmenimle paylaştım ve bana gülümseyerek bakıp elini omzuma koydu. Tuğba, sen ileride çok güçlü bir kadın olacaksın. İdeallerinden asla vazgeçme. Çünkü elinin değdiği her şeyi güzelleştireceksin dedi. İsteklerimin peşinden koşmayı sizden öğrendim. Teşekkürler Mehtap Öğretmenim.